Chip Test Merkezi'nden merhaba. Asus'un markalarından biri olan Strix ailesinin farklı ürünlerini daha önce incelemiştik. Bunlardan biri yine Strix ailesinin ruhunu yansıtan Asus Strix R9 285 OC ekran kartıydı hatırlarsanız. Baykuş ikonlu Strix markasının bugün elimizdeki ürünü ise tamamen oyunculara özel bir kulaklık. Baykuş gözleriyle renklendirilmiş Strix DSP bugün inceleme konumuz. Halihazırda baykuş imajıyla dikkatleri üzerine çeken Strix ailesi fazlasıyla göz alıcı bir kulaklık. Her iki yanında baykuş gözlerini taşıyan devasa sürücülere yer verilen kulaklıkta çıkartılabilir bir mikrofon da bulunuyor. Kulaklık boyut olarak oldukça büyük. Bu nedenle tasarım yönüyle herkese hitap etmeyebilir. Fakat ergonomi açısından rahat bulduğumuzu söyleyelim. Sürücüleri çevrilen kulak yastıkları ve esnek kafa bandı oldukça konforlu. Asus Strix DSP'yi özel yapan şey yalnızca baykuş gözlü sürücüleri değil, beraberinde getirdiği USB ses istasyonu. Herhangi bir sürücü yüklemeksizin USB bağlantısı yoluyla çalışabilen USB ses istasyonu 7.1 kanal ses performansı alabilmenizi sağlıyor. Öte yandan bu istasyona aynı anda hem ses sisteminizi hem kulaklığınızı bağlayabiliyor ve her ikisi arasında yalnızca tek tuşa basarak sesi aktarabiliyorsunuz. USB ses istasyonu ayrıca üzerinde çeşitli özelleştirme seçenekleri de sunuyor. Dolby Headphone ve Dolby Pro Logic 2X teknolojilerini içeren kulaklık ses istasyonu üzerindeki modlar ile oyunculara performans noktasında farklı seçenekler sunuyor. Surround ile sese çevresel derinlik katabilir, AMP ile sesteki sinyal gücünü arttırabilir, mikrofon ile mikrofonu aktif hale getirebilir ve speakers ile sesi kulaklık ve hoparlörler arasında dağıtabilirsiniz. 4 adet özel oyun profili de Strix DSP'de yer alıyor. FPS, yarış, aksiyon ve RPG oyun türleri için sesi revize edebilen USB ses istasyonu böylece oyuncuları oyunun atmosferine sokma konusunda büyük bir iş başarıyor. Biz incelediğimiz süre boyunca performansından oldukça memnun kaldık. Özellikle FPS oyun türünde deneyimlediğimiz kulaklık bu noktada bizden tam not aldı. Strix DSP yalnızca bilgisayar başına değil aynı zamanda PlayStation 4 uyumu ile konsolla da kullanılabilecek bir kulaklık. Öte yandan mobil cihazlar için de uygun kablo çeviricisiyle gelen kulaklık böylece müzik çalar veya cep telefonuyla da kullanılabilir. Fakat açıkçası yapı itibariyle pek mobil ortamlara da tercih edileceğini düşünmüyoruz. Zira oldukça büyük görünüyor. İncelemenin yavaş yavaş sonuna gelirken şu detayı da vermek gerekiyor. Asus Strix DSP müzikseverlere değil oyun severlere hitap eden bir kulaklık seti. Elbette müzik de dinleyebilirsiniz ancak bu konuda yüksek beklentiler içine girmemek gerekli.
Strix DSP ile ilgili vermemiz gereken bir diğer detay ise çevresel gürültü engelleme özelliğine sahip olduğu. Bunu da yine USB ses istasyonunun hemen altında yer alan anahtardan aktif pasif şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Öte yandan yine stereo ve 8 kanal arası geçişi de buradan yapmak mümkün. Son olarak Asus Strix DSP'nin kafa bandının genişlemediğini ve kulaklığın pek esnek olmadığını söylemek lazım. Kenarlarından tutup başınıza yerleştirirken pek gelmemenizi öneriyoruz, zira oldukça kırılgan görünüyor. Asus Strix DSP oyuncuların ilgisini çekebilecek türde bir kulaklık, USB ses istasyonu, özel modları ve özelleştirebilir seçenekler sunmasıyla kulaklığın oyunlarda istenen performansı göstermesini sağlıyor. Kulaklığın ergonomisiyle de beğenileceğini düşünüyoruz ancak büyük kulaklıkları tercih etmeyenlere uygun olmadığını söyleyelim.